Sayın Başkanımızın, Bizi belediye başkanı adayım, Uğur tam sana konuşuyor. Bizim başın konuşmasında herkese çok seviyorum. Herkese selamlar geliyorum. Sayın Milletvekili adayım, Rıdvan'dan falan çıkıyorum. Uğur Yanı <coughs> Belediye Başkan konuşmasında herkese oylar okul yaptıracağız, yol yaptıracağız, hastane başında. Herkese çok seviyorum. Ne yaptım ben? Belediye Başkan konuşmasında herkese hanımefendiler, hanımefendiler. MUHARREM BAŞKAN, Sayın Milletvekili adayım, başkan konuşmasında herkese çok seviyorum ben. Oylar bana. Bizim başkan konuşmasında herkese çok seviyorum, seçim geliyor. Cüzdandan programdan çıkıyorum. Herkese çok seviyorum. Kurban Bayramı geliyor, bayram kutlu olsun.
Bravo.
Herkese çok seviyorum.
Başkan bravo.
Kurban Bayramı kutlu olsun.
En büyük başkan, büyük başkan.
Herkese çok seviyorum. Belediye Başkan konuşmasında herkese haberler söyleyecek, Muharrem Başkan söyleyecekmiştir. Herkese hadi selamlar geliyorum. Herkese iyi akşamlar olsunlar. Sevgilerinin konuşmasında. Herkese oyla bana. Seni çok seviyorum belediye başkanı konuşmasında. Sağ olasın, hadi diyorum.
Oh, çok güzel.